Şimdi yargı teşkilatımız e, bu sene geçen iki bin yirmi dörtte on üç milyon dokuz yüz bin karar verdi. on üç milyon dokuz yüz bin karar. E, on bir milyon e, derdest dosyamız var şu anda. Aslında yargı süreçlerinin de hızlandığını bize gösteriyor. E, hakim savcı sayısının, mahkeme e, teşkilatlarımızın güçlenmesiyle beraber e, bu sayı giderek de karar verme e, süresi daha da azalacak. Şimdi on üç milyon dokuz yüz bin karardan kaç tanesini konuştuk burada? Milyonlarca karar var. Dolayısıyla burada özellikle e, tabii gündemde olanları, gündemde olanları konuştuk.
Doğru, gündemde olanları konuştuk. O anlamda hakkını yemeyelim. Tabii ki yani çok büyük gayretlerle çalışan
Yani burada hatta şöyle, yani hatalı karar da verebilir yargı. Şimdi yargının e, verdiği bu hatalı kararın e, kendi içerisinde düzeltilme mekanizmaları var. Yani yargılamanın iadesine varıncaya kadar Anayasa Mahkemesi, işte tekrar Ceza Genel Kurulu, mahkemeler direnir eski kararında, Ceza Genel Kurulu karar verir. Dolayısıyla kendi mecrasında düzeltilebilecek e, kararlar, ama burada ilk derece bir karar verdiğinde hemen sosyal medya e, ve basın aracılığıyla işte yargı nasıl böyle bir karar verebilir? Hatta bazıları tabii dosyanın dosyanın içeriğini de bilmeden yorumlar yapılabiliyor.
etkiliyor da, etkiliyor.
E, tabii sosyal medyanın özellikle e, kişileri daha dava süreci bitmeden yargılaması da bir takım mahsurları var. Yani çok mahsurlu.
Doğru, haklısınız.
Burada sosyal medyanın aslında iyi yönleri de var. Burada özellikle e, kamuoyunun e, bilgilenmesi açısından önemli. E, en ücra köşedeki bir e, mağduriyeti dile getirdiğinde hemen e, orada bir teyakkuza geçilmesi tüm devlet kurumlarının bu açıdan da faydası da var. Ama kişilik hakları bakımından henüz daha soruşturma aşamasındaki bir kişinin e, sanki mahkumiyet kararı verilmiş gibi onun e, lekelenmesinin de önüne geçmek lazım.